Hanımlar merhaba. Öncelikle nasılsınız? İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Herkes yaz tatiline girdi, bir yerlere gidiyor. YouTube'da herkeste ani bir düşüş var. İnşallah benim kanalım düşmez. Bugün size çok güzel bir örnekle geldim. Umarım beğenirsiniz siz de. Öncelikle bir tam kenar altına full sık yapacağız. Yani altı hep sık olacak. Ben yine de kese kese göstermek istedim. Hem uzamasın hem de videodan sıkılmamanız açısından. Bu arada abone olarak desteklemeyi ve videolara beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Her bir abonelik, her bir beğeni, her bir izlenme benim için çok değerli. Bunu da şimdiden hatırlatayım hepinize. Özellikle yeni iğne oyasına başlayanlar için bu örnek birebir olacaktır. Evet, şimdi örneğimize geçelim. Evet, sadece bir örneklik yapacak kadar göstermek istedim. Sıklarımı full yaptım. Şimdi bir yaprak yapacağım sıkın içine. Evet. Yaprağımın içine vuracağım. Sonra aynı noktaya 3 adet yaprak yapacağım. Evet, 2. Böyle 3. Tekrar o son yaprağımın içine vuracağım. O kadar güzel bir örnek ki ve o kadar hızlı gidiyor ki gerçekten hiç sıkılmayacaksınız. Evet. Şimdi çevireceğiz yazmamızı. En başa gelene kadar sık yapacağız. Yapraklarımızı dolduralım. Evet. Şimdi ben bu örnekte pul kullandım. Siz isterseniz çiçekli pul da kullanabilirsiniz. İsterseniz normal boncuk da kullanabilirsiniz. Ama ben pul çok yakıştırdım. Umarım siz de benim kadar beğenirsiniz pul örnekli. Yani dediğim gibi tamamen zevkinize kalmış. Çiçekli de yapabilirsiniz. Başka türlü küçük boncukla da yapabilirsiniz. Evet. Şöyle arada küçük bir yapraklık kadar aynı yere batıracağım. Sert olmaması adına.
Evet, biraz mesafe bırakalım. Çekelim şimdi. Evet. Bu şekilde olacak mesafesi. Şimdi orayı sık yapacağım iki tane. Evet, 1 ve 2. Bu şekilde olacak. Sonra hiçbir yere dönmeden iki tane sık bırakacağım. Üçüncü sıkın içine ipimle beraber vuracağım. 1, 2 ve 3. Evet. Evet. Şimdi çekin ipinizi. Bu kadar mesafe olması kafi. Yani bana göre siz isterseniz bacaklarını daha kısa tutabilirsiniz. Yani sırf örneğiniz belli olması adına. Tekrar yaprağımın içine vuracağım. Evet. Şimdi tekrar 3 yaprak yapacağım. Dediğim gibi yeni iğne oyasına başlayanlar için hele ki birebir bir örnek. O kadar basit ki hızlı hızlı yapın geçin, yapın geçin. Tek renk yazmalar çok yakışıyor. Ama özellikle böyle orta yaş, yaşlı teyzelerimize yapmak isterseniz beyaz çiçekte ben kullanmanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok hoş bir örnek. Hemen hemen her şeyi kaldırıyor zaten. Onun içine de tekrar 3 yaprak yapacağız. Bu kısımları daha ayrıntılı çekmek istedim. Bazı arkadaşlarımız daha basit örnekler istiyor. Daha böyle yeni başlayanlar için şeyler istiyorlar. Haklılar. Çok zor örneği bazen çok çok örneği iyi bilen insanlar bile yapamıyor biliyor. Hem basit hem gösterişli yapmak gayet kolay bence. Hem de göze geliyor. Evet, şimdi tekrar pulumu alacağım, takacağım. Dediğim gibi pulu taktığınız zaman yani bir yapraklık kadar yer bulunsun. Evet, bu şekil. Tekrar aşağı gelene kadar sıkılarımı yapacağım. 1. Umarım anlamışsınızdır. Ben örneği çok beğendim. Yani kendi adıma konuşayım. Siz de diyeceksiniz ki her attığı örneği beğeniyor ama gerçekten ben bu örneği çok beğendim. Umarım siz de benim kadar beğenirsiniz. Evet, bu şekil. Tekrar iki sık bırakıyorum. Üçüncüye vuruyorum.
Evet. İsterseniz dediğim gibi bacaklarını daha küçük de yapabilirsiniz. Daha büyük de yapabilirsiniz. Hiç sorun yok. Çok güzel. Tekrar 3 yaprağımızı yapacağız. Dediğim gibi iğne oyasına yeni başlayan arkadaşlar anlamayabilir. O yüzden daha yavaş yavaş yapıyorum. Zaten çok basit bir örnek. Hepsi beraber gidiyor. Yani uğraşmanıza gerek yok. Öyle yapın geçin. Herkes diyecek o nasıl zorlanmış, nasıl uğraşmış. Halbuki öyle bir şey yok. İğne yapmayı bilen her insan bu örneğin ne kadar basit olduğunu bilir. Gerçekten hemen yapın yapın geçin, yapın yapın geçin. Evet, tekrar yapraklarımın içine vurdum. Döneceğim. Tekrar hatırlatayım, abone olup beğeni yapıp özellikle yorumlarda kendinizi belli etmeyi unutmayın. Eğer size benim gibi yeni bir kanal açtıysanız ve destek arıyorsanız kendinizi yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Mutlaka yorumlarda kendinizi gösterirseniz ben de size dönüş yaparım. Kanalınıza abone olurum. Videolarınızı izlerim, beğeni yaparım. Kadınların birbirine destek olması benim açımdan çok güzel bir şey. Sonuçta hem uğraşacak bir şeyle meşgul oluyorsunuz hem de bir yandan ek gelir sahibi olmak için uğraşıyorsunuz. Bence çok güzel bir şey. Boş oturup boş şeyler uğraşmaktan iyidir. Dediğim gibi abonelikleriniz, beğenileriniz ve her videomu izlemeniz çok değerli. Bir tane de bir tanedir. Hiç sayısına takılmıyorum ben. Son 3-4 gündür bir düşüş var ama normal karşılıyorum yani yaz tatiline girdik. Şu an en büyük kanallarda bile düşüş var. Hiç sıkıntı değil. Evet, bakın örnek şu an zaten şu şekil olacak. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Evet, uzamaması adına 2 tane daha yaptım, geçtim. Dediğim gibi bazılarını siz bacaklarını daha kısa da yapabilirsiniz. Daha uzun da yapabilirsiniz. Tamamen sizin keyfinize kalmış bir şey. Ya da isterseniz altına trabzan, işte 3-4 tane sık, çok minik minik ayaklar yapıp öyle bir örnek de geçirebilirsiniz. Ben bunu çok eski örneklerde gördüm. Ucunu da bu alt kısmı biraz daha değişik. Kanalın ismini unuttum. Bir kanalda geçen sene görmüştüm. Yapı paylaşmıştı. Öyle bir an aklıma geldi. Ben de yapı paylaşmak istedim. Kendisi de dört kenarda yapmıştı tek renge.
Ben de biraz örneğe uyarladım. Umarım beğenirsiniz. Zaten çok basit bir örnek. Oldukça da şık yani, gösterişli. Ama ben pul beğenmedim, başka bir şey katacağım derseniz onu da siz bilirsiniz. İstediğiniz her şeyi katabilirsiniz. Serbest yani. Dediğim gibi tek zorluğu sadece bir sıra sık gideceksiniz altından. Ve her örneğinizi yapışınızda iki tane sık bırakıp üçüncüye vuracaksınız, o kadar. Böyle. Dediğim gibi daha net çıkması adına ben böyle çektim. Umarım iyice anlaşılmıştır. İyice kamera çekiyordur. Evet. Bu şekilde olacak. Yani bu pullar çok mu eski yoksa yeni mi bilmiyorum. Bu pullar nereden geldi ben de bilmiyorum da. Yani bilmiyorum derken senesini bilmiyorum. Acaba çok eski pullar mı yoksa şu an çıkan pullardan mı, ben onu tam kestiremiyorum. Ama ben pulu çok yakıştırdım. Siz bunu beyaz çiçekle dönüştürerek yapabilirsiniz örnek kısmını. Ya da parayla yapıyorsanız da böyle basit örnek isteyenler için de yapabilirsiniz. Oldukça hızlı gidiyor. Zaten hepsi birlikte gidiyor. Uğraşmanıza gerek yok. Yapın yapın geçin. Bildiğiniz üzere iğne oyası çok böyle çıtı pıtı bir şey olduğu için yani sürekli ip kes, ip bağla, ip kes, ip bağla diye olduğu için biraz zorlanabilirsin ama bu öyle bir şey değil. İpinizi bağlayın gidin. Bir ip bittiği yere kadar. Evet, örneğin bu kadardı arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz, örneklerimi beğeniyorsanız bana destek olmayı mutlaka unutmayın. Mutlaka abone olun. Beğeni yapın. Özellikle beğeni yapın. Yorumlarda kendinizi belli edin. Yorum yapmak istemiyorsanız da sadece abone olsanız yeterli. Şu an şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.